Merhaba, ben Ribozom Agency'den Eylem. Bugün dijital pazarlama uzmanımız Deniz ile sağlık turizminde dijital pazarlama reklamları hakkında konuşuyor olacağız. Merhaba Deniz.
Merhaba Eylem.
Öncelikle sana ilk sorumla başlamak istiyorum. Reklamlarda, özellikle Meta üzerinde video reklamlar mı yoksa görsel reklamlar mı daha kullanıcı üzerinde karar verici oluyor?
Bu içeriklerimize göre tabii ki değişen bir şey. İçeriklerimizi biz ilk önce markalarımızdan alıp bunları kendi içimize değerlendiriyoruz. Her zaman video reklamlara, süreç odaklı reklamlara aslında öncelik veriyoruz. Tabii ki görsel reklamlarımızı da etkin olarak kullanıyoruz. Hem video hem görsel odaklı gitmeye çalışıyoruz aslında.
Burada görsel reklamlarda aslında stok değil de daha çok hasta odaklı ilerliyorsun sanırım.
Kesinlikle elimizde içerik varsa mümkün olunca stok zaten kullanmıyoruz. Gerçek hasta deneyimini göstermek her zaman için daha verimli.
Peki video reklamlarıyla görsel reklamları aynı set içerisinde mi kullanıyorsun yoksa farklı setlere mi bölüyorsun? Orada nasıl bir kurguyla yol alıyorsun? Bundan da bize biraz bahsedebilir misin?
Video ve görsel kreatifleri aslında aynı set içerisinde test etmek amaçlı birlikte kullanıyoruz. Bunları A/B testlerine sokuyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki bir sorum daha var sana. Reklam kurgularında fiyat göstermek mi daha avantajlı oluyor bizler için yoksa kliniği ya da doktorun sunduğu olanaklar, konfor, bunlardan bahsetmek, bunları göstermek mi daha etkili oluyor?
Kesinlikle hastanın buraya geleceğinde aslında yaşayacağı deneyimi yansıtabilmek en önemlisi. Fiyat göstermek her zaman çok verimli olmuyor. Hatta bazen negatif yönleri bile olabiliyor. Bu yüzden bizim asıl yansıtmak istediğimiz şey konfor öncelikli olarak. Hastamız buraya geldiğinde kim onu karşılayacak, hangi doktorla iletişim kuracak, bunları ona önden göstermek çok daha önemli.
Peki hep hasta hasta diyoruz. Görsellerde hasta kullanalım, reklamlarda hasta kullanalım. Bu hasta süreçlerini nasıl kurgulamalıyız ki yapay durmasın? Çünkü bazen oluyor gerçekten çok muhteşem videolar, içerikler çıkıyor ama sanki bir kurguymuş izlenimi veriyor. Bunların önüne geçmek için biz neler yapıyoruz? Reklamlarda bunları nasıl yansıtıyoruz?
Hasta ilk buraya geldiği süreçten itibaren bir video çekmesini aslında daha pozitif buluyoruz. Tüm yaşadığı süreci gerçekten yaşadığı şekilde yansıtabilmek çok önemli. Fazla abartı bir şey zaten kullanmamaya çalışıyoruz. Gerçek deneyim paylaşmak her zaman diğer insanların daha çok ilgisini ve dikkatini çekiyor.
Peki hep diyoruz yani reklamlarda bir dakikanın altında mutlaka videolarımız olmalı, bir dakikaya geçmemiz. Bu süreci biz o bir dakikayı nasıl sığdırıyoruz?
Bazen markalar bize çok uzun videolar iletebiliyor ve çoğu sahne aslında kullanmamızı isteyebiliyor. Ancak biz burada deneyimlerimizden de yola çıkarak en etkili sonuç alabileceğimiz kısımları video ekibimizle birlikte, onlar çok büyük emek veriyor. Onlarla birlikte kurgulayıp en performans yüksek olabilecek şekilde kullanıyoruz.
Peki teşekkür ederiz. Sağ ol.
Evet.